Bologna'ya indim. Vardım yani otobüsle. Şimdi Kaan'la buluşacağım bu parkın üstünde. Bayağı da bir merdiven var. Umarım çantamla çok zor olmaz ama şimdilik çok güzel gözüküyor her şey. Evet dostlar, Kaan'la buluştuk şu anda. Otele yürüyoruz.
Selamlar.
Selam söyle bir daha.
Selamlar.
Gelişmeleri gösteririm. Arkadaşlar şimdi birer empanada aldık. Bunları yiyeceğiz 3,5 euroya.
Benimki ham ve mozzarella cheese'li.
Benimki neli bilmiyorum.
Etli bir şeyle onunki de.
Ay, etli bir şeyle.
Birer de biri aldık 3 euroya.
Aynen. Şimdi bir keyfini çekelim. Güzel mi değil mi söyleriz. Beğenip beğenmediğimizi söylememişiz. Vallahi ben de hatırlamıyorum açıkçası. Şimdi dondurmacıya geldik. İsmi ne?
Santo Stefano.
Tadı leziz o, öneririz.
Sadece 3,5 euro.
Aynen. 3 topu. Ciao. Evet arkadaşlar, gizlice bir üniversiteye girdik. Şimdi etrafı göstereceğiz.
Bir taş kışla havası var buranın.
Gerçekten de öyle. Burası avlusu. Şöyle göstereyim. Demin bir tane ders gördük ama geri kalan her yer kütüphaneydi.
Takip edin beni. Burası lab.
Allah, gizli çekim hemen.
İlerliyoruz. Burada sanat eseri.
Gerçekten.
Sanat.
Şu an öğretmenler odasında bulduk, gizlice göstereyim size.
Yok, burası eksik.
Gördüğünüz meydan Maggiore Meydanı. Gayet güzel bir meydandı. Neptün Çeşmesi de burada bulunuyor. Buradaki San Petronio Bazilikası'na girdik. Arkadaşlar şu anda Hazreti Muhammed'in yakıldığı bir portre olan bazilikaya geldik. Onu bulmaya çalışacağız. Bir de utanmadan dua ediyor. Arkadaşlar şurada gördüğünüz portrede Hazreti Muhammed cehennemde tasvir edilmiş yanlış değilsem. Ama içeriye girişi paralı, 5 euro yapmışlar.
5 euro kadar.
Zaten buradan görebiliyoruz, gerek olmadığını düşündük. Yine Piazza Maggiore'de bulunan bu Neptün Çeşmesi gayet güzel ve bronzdan yapılmış bir heykel, görülmeye değer. Daha sonrasında ise dünyada halen eğitim vermekte olan en eski üniversite özelliğini taşıyan Bologna Üniversitesi'nin eski binasına gittik. Şu anda belediye kütüphanesi olarak kullanılmakta ancak içerisi muazzam. Binanın sadece ufak bir kısmı paralı.
Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere çeşit çeşit makarnalarımız bulunmakta. Kiloyla satılıyor normalde. Ama şurada menü halinde de sipariş verebiliyorsunuz.
Şurada da sosları ve diğer malzemeleri var. Gördüğünüz üzere burada da başka menüler var. Cipsle beraber ekmeği kızartmışlar, üstüne bir şeyler serpiştirmişler. Burada da asıl tatlılar var, tiramisu. Az sonra bunu deneyeceğiz galiba. Diğer brownie'ler, bir de küçük tiramisu'lular var. Şöyle cannoli da var.
Şimdi leziz pizzalar aldık. Onları gömeceğiz. Kaan bir tane patates daha aldı. İğrenç gözüküyor gerçekten.
Bir tane de şöyle peynirli ve hemli güzel bir pizzamız var.
Bu güzel gözüküyor. Ben de bir tane quattro formaggi aldım. Bir de bundan aldım. Bu da bayağı iyi duruyor.
Gel.
Afiyet bal şeker olsun. Arkadaşlar ilk yudum fena değildi ama meğersem iyi değilmiş yani, çok da beğenmedik. Kaan ballandıra ballandıra gösterdi ama <laughs> şimdi rezil oldu.
Rezil.
Parasıyla rezil oldu. Pizzacının şöyle bir artısı var. En azından Twin Towers manzaralı. Ama başka bir artısı olduğunu düşünmüyorum. Dönemin iki güçlü ailesi hangisinin daha büyük olduğunu göstermek için bu iki kuleyi yaptırıyor. Biri büyüttükçe diğeri de büyütmüş. Yağmur, afet gibi durumlar yüzünden eski büyüklüklerinde değiller. Muhtemelen bu yere Instagram storylerde de rastlamışsınızdır. Küçük Venedik olarak adlandırılıyor. Video fotoğraf çekebilmek için bir hayli güzel. Ancak önünde inanılmaz uzun sıralar oluşuyormuş yazın ve turizm döneminde. Biz kışın gittiğimiz için sadece birkaç kişi vardı. Utandı ama maalesef vlog'a koyulacak bu an.
Hadi gidelim. Hadi bu sokağa beraber gezelim. Burası ışıklı sokak olarak da bilinir aynı zamanda.
Işık var diyebiliriz.
Diye de bilinir. Yukarıdaki yazılar insanlara umut aşılamak için görüyorsunuz. Sokağın sonuna kadar devam ediyor.
Muhtemelen bu kısımları biz bir güzel bir hızlandırırız.
<laughs> Evet.
Bunları duymazsınız bile.
<laughs> Blu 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 diye geçiyoruz yani.
Burada emektar bir kardeşimiz çalışıyor.
Source Kitchen. Oh bak şu amca gibisin sen.
Evet ya. Bakın bu amca benim gelecekteki halim.
<laughs>
<laughs> Çarptım yanlışlıkla. Daha sonrasında bulabildiğimiz puanı en yüksek yere Bolonez makarna yemeye gittik ancak hiç beğenmedik. Bu yüzden ismini de vermeyeceğim. Sonrasında bulduğumuz bu grafitili sokakta da birkaç fotoğraf çekindik. Evet arkadaşlar, şu anda sokak yürüyüşünün ortasında kaldık. Maalesef çok tehlikeli buralar. Diyorlar ki kısacası direne direne kazanacağız. Kalabalığı görüyorsunuz.
Bitmiyor resmen. Bunlar eylemi 3 dakika içinde bitirdi ve parti yapmaya başladılar. Gerçekten bilmiyorum, tadı tuzu yok bence bu eylemin. Polisler hiçbir şey yapmıyor. Ne bir biber gazı ne bir şey. Yani ben buna eylem diyemem. Yazıklar olsun derim.
Bologna'ya veda zamanı.
Evet, gidiyoruz artık.
Şimdi aldık çantalarımızı şöyle. Floransa'ya yolculuk başlayacak. Bir 15 dakika yürüme mesafemiz var. Sonra bir saatte yolculuğumuz. Oradan Floransa'ya ulaşacağız.
İki kaplumbağa size veda ediyor. Ben Michelangelo.
Görüşmek üzere. Ben Dante. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.